İstanbul Küçükçekmece Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. on altı on yedi yaş A grubu İstanbul Liseler Arası Boks Birinciliği müsabakalarında erkekler finalinde sunumda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Kanalı hocamla birlikte bu yayınları sizlere ulaştırabilmenin gayreti içerisinde olacağız. Günün altıncı müsabakası altmış üç buçuk kilo e, kategorisinde mavi köşede, kırmızı köşede Mustafa Yiğit Olgun, mavi köşede Kerem Karaaslan karşısında. Evet Zeki hocam.
Evet, altmış kiloda şampiyonaya katılan toplamda on altı sporcu var. Dolayısıyla her iki sporcu da üçer maç kazanarak finale çıkmışlar. Kırmızı köşe Mehmet Akif Akdoğan, Hür, pardon yanlış okudum. Mustafa Yiğit Olgun, Mustafa Kırmızı köşe Mustafa Yiğit Olgun üç maç kazanarak finale çıkmış. Ee, okulu Hacı Ayşe Ateş Anadolu Lisesi. Mavi köşe Kerem Karaaslan, o da üç maç kazanarak finale çıkmış. Fenerbahçe Anadolu Lisesi sporcusu. Her iki sporcu da başarılar.
Mavi köşe sporcusu boy olarak biraz daha uzun kırmızının hocam.
Evet, fizik olarak daha uzun, daha da deneyimli olduğu intiba veriyor. Görüntü öyle. Kırmızı
Fakat kırmızı, kırmızı da güçlü bir boksör hocam.
kuvvetli fakat deneyimsiz birine benziyor. Tanımıyorum. Mavi e, fiziğinin gerektirdiği şekilde oynayıp gelişine e, kontralarla karşılık veriyor. Evet.
Evet, çok güzel aparkat vardı daha gelişine.
Her seferinde solu kafaya vuruyor. Çene altına sokuyor aslında ama kırmızı eğildiği için e, alnına geliyor yumruk.
Maviden çok güzel aparkatlar var hocam aşağıdan.
Evet, evet. Mavi çok akıllı bir boks yapıyor. Evet.
Evet, gayet güzel, gayet güzel.
Yani fiziğin hakkını veriyor diyebiliriz.
Mavi bu arada Fenerbahçe forması çıkmış. Fenerbahçe'nin sporcusu galiba hocam.
Evet, birinci round gongla birlikte sona erdi.
Kırmızılı boksör kas olarak vücut yapısı daha güçlü bir görünüm veriyor. O da onun hakkını vererek artık e, knockout etmek için elinden geleni yapmaya çalışıyor. Puanlı alma şansı yok gibi. Şu anda üç round oynayıp puanlı alma şansı zayıf. E, mavi fiziğin hakkını veriyor. Gelişine kontralarla karşılık veriyor. Yakalanmadan, ama yakalanırsa sonuç ne olur? Her zaman söylediğim gibi boks bir yumruktur. Beklemedik anda çeneye ya da karaciğere alınan bir yumruk her şeyi değiştirebilir.
Bakalım ikinci roundda netice değişecek mi hocam? Sporcular biliyorsun köşelerine gittiklerinde köşeden aldıkları bir taktik var. Birinci roundun değerlendirmesi var oynadığı roundun.
İşte hocaları, köşede antrenörleri onlara gerekenleri söylemiştir büyük ihtimalle.
İkinci rounda nasıl hazırlıklı çıkacaklar?
Bakalım değişen bir şey var mı? Hayır, aynen devam ediyor. Mavi bekliyor. Gelişine kontralarla, aparkat, kroşelerle karşılık veriyor.
Çok güzel, evet, çok güzel bir aparkat vardı bu arada.
Çok akıllı bir taktik.
Rakibin üzerine koşmasına gerek yok. Rakip çünkü geliyor üzerine. Fakat kırmızı ilk vuruşları yapmaya başladı. Bu roundda kırmızı ilk vuruşları yapmaya başladı.
Kafayı çok eğiyor. Hakem uyarır büyük ihtimalle.
Maviden çok güzel e, direkt yumruklarla uzaktan vuruşlar var. Sol direkt. Kırmızının puan alabilmesi için yakın dövüşe girmesi lazım maviyle. Çünkü aralarındaki boy farkı var. Boy farkından dolayı kırmızının yakın dövüşe girmesi lazım bu şekilde.
Onu yapmak zorunda. Fiziği gereği yakına girip yakın vuruş yapmak zorunda kırmızı. Başka türlü maç alma şansı yok.
Son on saniye.
Evet, boşa giden bir kroşe var kırmızıdan. Mavi çok dikkatli bir şekilde rakibini kon, e, kontrol ediyor. Fazla e, dövüşe girmiyor. Nasıl olsa diyor rakip üzerime gelecek diyor. Gelecek, her gelişinde sol direklerle veya sağ direkle rakibi uzaktan puan almaya çalışıyor. Nitekim şimdi orada, şimdi şu anda göründüğü gibi çok güzel sola dönerek sol kroşe vurarak çıktı oradan. Sağ direk, sol direk. Sol, çok güzel aparkatlar var e, mavide. Bu arada kırmızının yumrukları da var haliyle. Evet. Bu round da sona erdi. Evet hocam, bu round konusunda e, ne diyoruz?
Kırmızı daha çok saldırmaya başladı. Haklı olarak maçın sonucunu almak için işte tek bir vuruşla kroşe veya swingle tutturur da yatırırsa yatıracak. Puan hesabı olarak
Ama bütün, ama bütün kontrol mavideydi.
evet. Evet yani fiziğin hakkını veriyor dediğimiz gibi başta. Ee, gelişini aparkatla, kroşeyle, kontra vuruşlarla götürmeye çalışıyor. Şimdiye kadar başarılı oldu.
Evet, gongla birlikte üçüncü ve son round başladı. Sol, sol, sol direkler, kırmızının baskıları. Fakat mavi e, seri olarak oradan çıktı. Sol kroşe maviden. Sol kroşe.
Hadi Mustafa çeneye, Mustafa haydi.
Mavi son derece kontrollü.
Bas Mustafa bas. Haydi Mustafa. Bas çene.
Kırmızı hakeminden uyarı alıyor. Kafa, kafasını eğiyor çünkü sürekli aşağıya. Çok güzel bir sol direk var kırmızıdan. Maviden aparkatlar var bu arada. Sağ aparkat maviden tekrar sol sağ sol direkler.
Haydi Mustafa çeneye.
Mavi son derece kontrollü. Buradan onu görüyoruz. Fakat kırmızı da puan alabilmek için mecburen yakın mesafeye girmek zorunda. Çünkü e, rakibinden e, daha kısa bir boksör. Kilo, kilolar denk olsa da rakibinden kısa. Rakibi biraz daha uzun, ayrı kol avantajları var. Daha uzaktan e, net puanlarını alabiliyor mavi. Ama kırmızı e, puan alabilmek için yakına girmek mecburiyetinde. Evet, bir ihtar aldı e, kırmızı. Hocam kırmızının bu arada bir tane ihtarı var.
Yani maç kayıp şu anda.
Yani yani. Zaten gerideydi. Bir de ihtar aldı. Şimdi bu maç alması biraz zor gibi.
Bir ihtar demek, bir puan demek.
Haydi Mustafa haydi.
Fakat kırmızılı gerçekten güçlü bir boksör.
Evet.
İleride ileride iyi bir boksör olur kırmızıdan.
Evet. Devam ederse.
Tabii tabii tabii. Benim buradan gördüğüm o.
Benim mavi de gördüğüm, bak o kadar fiziği çok iyi kullanıyor falan ama rakip üzerine gelirken sağa sola manevra yapmıyor. Direkt iplere gidiyor ve yakalanıyor. Bence bu hatasını gözden geçirmesinde yarar var.
Fakat o yetenek var. Az önce gördüm ben.
Gene yakalanıyor.
Sağ kaçarak sağ vurdu. Sola kaçarak sol vurdu. O yetenek var fakat geliştirmesi lazım.
Genel olarak bak geri gidiyor, dümdüz geri gidiyor iplere kadar ve yakalanıyor. Manevra yapsa sağa sola rakibi boşa alır.
Evet.
Bunun üzerinde çalışsa iyi olur diye düşünüyorum.
O bir iki tane gördüm. Bir iki tane gördüm ben onu yaptı fakat onu geliştirmesi lazım.
Genel olarak, genel olarak yapmıyor.
Yani geliş... Evet.
Bir kere yapmış olması yeterli değil. Ama istikbal vaat eden bir sporcu, hangi kulübün, kimin sporcusudur bilmiyorum ama e, üzerine durulursa istikbal vaat eden bir sporcu.
Her ikisi de iyi hocam. Her ikisinde güzel tarafları var.
E, teknik olarak şimdi e, sadece dövüşle kırmızı sadece gücüyle kazanmaya çalışıyor. E, mavi aklını kullanarak tekniğiyle çok yorulmadan sonuca gidiyor.
Hadi Mustafa bitti. Haydi Mustafa. Bas.
Bas Mustafa bas, bitti.
Son on saniye içerisine girdik.
Haydi Mustafa.
Boksörlerin son gayretleri. Evet, gongla birlikte bu round da sona eriyor. Ve bu sikletin şampiyonunu az sonra birlikte göreceğiz. Mustafa Yiğit Olgun mu, Kerem Karaaslan mı? altmış üç buçuk kilonun şampiyonu az sonra e, netlik kazanacak. Evet, hakem Furkan Çalışkan her iki sporcuyu da ringin ortasına davet ediyor. Evet, puanla mavi köşeden Kerem Karaaslan bu sikletin şampiyonu oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.